Evet çocuklar, sıra Türkçe dersinde. 6. Temamız bilim ve teknolojiydi. Burada İhsan Ketin'i, buluşları, uzaya ilk yolculuğu işleyeceğiz. Daha sonra bir dinleme metnimiz olacak ve serbest okuma metnimiz. İlk olarak İhsan Ketin'le başlıyoruz. Çocuklar, deprem hakkında neler biliyorsunuz? Evinizde depremden önce alınması gereken önlemler nelerdir? Bunu derste bayağı işlemiştik biliyorsunuz. Deprem öncesi yapmamız gerekenleri ya da depremin neler olduğunu konuşmuştuk. Ailenizle bunu bir kez daha tekrar etmenizi istiyorum. Evde ne gibi önlemler alabilirsiniz? Şimdi İhsan Ketin parçası bir çizgi roman gibi yazılmış, güzel, eğlenceli bir parça. Ama sizin burada videoyu durdurup ailenizde şu an evde kim varsa ona İhsan Ketin parçasını anlatmanızı istiyorum. Bakalım güzel anlatabilecek misiniz?